Herkese merhaba, ben Yazılım Asistanı kanalından Yiğit. Bu videomuzda bir WhatsApp S M S bot yapıyoruz. Aslında spam bot bu. Sadece WhatsApp'a özel değil, Discord'da da kullanabilirsiniz. İstediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir spam bot yapıyoruz kısacası. Bu videoda kullanacağımız iki tane kütüphane var. Biri PyAutoGUI, diğeri ise Time kütüphanesi. Bu iki kütüphane, yani Time'ı kullanmayabilirsiniz ama biraz sıkıntı çıkartır. Ama bizim bel de, e, bel kemiğimiz PyAutoGUI kütüphanesi. Şöyle bir programımızı yapmaya başlayalım. Şurada bir WhatsApp bot diye bir şey yapalım. V-bot yazıyorum ama WhatsApp bot anlamında, ama sadece WhatsApp için kullanılmıyor dediğim gibi, yani kullanmayabilirsiniz. Discord'da da kullanabilirsiniz. İstediğiniz her yerde. Import PyAuto AutoGUI A S P G ile kısaltıyoruz. Burada P G'nin işlevi PyAutoGUI kütüphanesini uzun halde yazmak yerine direkt A, e, P G yazarak onun yerine kullanabiliyoruz. Yine import. Burada da time. Time kütüphanesini import diyoruz ki kullanabilelim. Burada başlangıçta bir time nokta sleep ekliyoruz. Bu program ilk çalıştığı anda direkt şey yapmasın diye, başlayıp da ortalığı karıştırmasın diye ben bunu on saniye olarak ayarlıyorum. İdeal gör-, görüyorum açıkçası. Şimdi şöyle bir şey ekleyelim buraya. Ee, ben bu videoyu ikinci defa çekiyorum açıkçası. Umarım bir dakika. Evet. Tamam, arka plana ses gelmiyormuş. Bir an korktum, telif falan yemeyelim. Neyse. Şimdi biz ben bu videoyu ikinci defa çekiyorum çünkü bir yerde ekran yok ekranına düşmüşüz. Bu Twitch'te bazen yayın açtığım için ekran yok kısmını eklemiştim. Onun için kısa yol tuşuna C T, e, tire'ydi. Tire'ye bastığım için sorun oluştu birkaç defa. Neyse. Şimdi burada programımızı biraz süsleyelim. Bir print ekleyip buraya Spam bot başladı. Şöyle bir şey yapalım. Başladı. Yani siz bunu eklemeyebilirsiniz. Ben böyle bir şekil olsun diye ekledim bunu. Burada bir while true döngüsü ekliyoruz. Bu while true döngüsü yerine for'da kullanabilirsiniz ama yani ben while true'yu kullanmayı tercih ettim. Bir şey yapalım şunu. Bir satır aşağıda dursun. Buraya bir time ekliyorum. Buradaki time önemli. Buradaki time'ın bize time sleep'in güzelliği programda arka arkaya mesaj attığımız zaman kısıtlıyor. Yani direkt ha bunu kullanmasak seri bir şekilde başlat atıyor ama sorun şu oluyor. WhatsApp bunda gönderirken sorun yaşıyor. Yani bir hız sınırına olma, yani WhatsApp bunu kilitleniyor, böyle şu oluyor. Gönderilme daha gönderilme şeyinde beklemede. Program ne zaman kapanırsa o zaman göndermeye başlıyor ve o da yani o programı kapatana kadar yüz otuz tane falan S M S gönder göndermeye şey yapıyor. Sonrası zaten gönderemiyor. Şey olmuyor. Biz bunu bir saniye atarak buraya, ben bir saniye atıyorum. Siz isterseniz iki saniye. Belki bunu Discord'da kullanacaksanız Discord sunucularında bazen üç saniye falan şey olabiliyor. Ya da bir Twitch yayınında ne kadar bir bekleme süresi varsa Twitch'te de kullanabilirsin ama spamdan şey yiyebilirsiniz. Mutelenebilirsiniz. Neyse. Burada pg nokta write bit, burayı söyleyemedim. Diğer videoda söyleyemedim. Neyse. Şöyle bir buraya da yazacağımız şeyi yazmak yazacağız. Burada P G'nin gördüğünüz gibi diğer PyAutoGUI'nin kısaltması olarak kullandığım için işimize yaradı. Selam ben buraya yazıyorum bota. Selam bot olsun bu. P G yine buraya da press koyuyoruz. Çünkü press, siz isterseniz press yerine, yani press kullanmamız gerekiyor da biz bu press'i kullanarak eğer şey de yapabiliriz. Bilgisayara hazır komutlar gönderen bir bot da yapabiliriz. Örneğin programda şey olur. Sıralaması şudur. Windows R yap. Çalıştır aç. Oradan e, bir linke ya da bir videoyu gönderebilirsiniz ya da daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Ama o farklı bir konu olduğu için, video konusu olduğu için onu yapmıyoruz şu an. Burada enter diyelim ki mesajı göndersin. Program bu kadar açıkçası. Yani bakıyorum bir eksik var mı? Yok.
Şimdi bu programı bir text test edelim. WhatsApp'ta test edemeyeceğim çünkü şu an öyle bir şansım yok, test etme şansım. Spam diye bir text dosyası açtım. Bir konsol açalım şurada. Şöyle de dursun bu. Güzel bir düzen kurduk. Şimdi burada Python direkt böyle WhatsApp bot diyelim. Program çalıştırmaya başladığı anda on saniye bir başlama süresi var. Başladıktan sonra zaten şey yapmaya başladı. Bakın spam bot başladı ve mesaj göndermeye başladı. Siz buradaki aradaki verdiğim süreyi kısaltabilirsiniz, uzatabilirsiniz. Diyelim ki şeydir, yirmi dört saatte bir selam atmasını istediğiniz bir bot vardır örneğin. Ya da bir mesaj atmasını istediğiniz bir görev hatırlatan bir örneğin ne olabilir? Bir ilaç içmesi gerekiyordur birisi, bir arkadaşınız falan, ailenizden biri. Botu ayarlarsınız. O ona belli bir sürede bir hatırlatan bir mesaj gönderir. Ya da arkadaşınıza mesaj da gönderebilirsiniz. Ya da spam bot kullanıp deli edebilirsiniz. Şöyle C T R C yapıyoruz. Kapatıyoruz programı. Şuradaki verilerin hepsini silip şöyle bir dursun bu. Şimdi bunun bir de exe formatta çevirmemiz gerekiyor. Bunu da çevirelim. Py install buradan WhatsApp bot tire tire on file file diyerek programı niye olmadı? Ha. Burada eksik yazmışız. Installer. Evet, programın exe'sini çıkartıyor. Burada no console kullanmıyoruz çünkü programı kapatabilmemiz için konsol gerekiyor. Yoksa sıkıntı çıkartıyor bize. Bekliyoruz oğlum.
Bu programın internette benzerlerini bulmuş olabilirsiniz. Ama yani bulabilirsiniz, doğru. Yani program yazarken çoğu şey aynı olabiliyor bazen. Yani burada bir şey olmaz. O yüzden şey değil. Yani sorun değil. Dostlar. Bir dakika. Tamam, gerek kalmadı. Videoyu bir durduracaktım. Kardeşim içeri geldi o yüzden. Neyse. Şöyle bir programı çalıştırdık burada da. Her videoda olduğu gibi bunu da exe formatıyla şey formatını aşağıda bulabilirsiniz. Python formatını. Program çok güzel çalışıyor açıkçası. Şu başlangıçtaki on saniyeyi biraz düşürtebilirsiniz. Ama diyelim ki şey yapmak istiyorsanız abi on saniye iyidir, ben on saniye alt tab'dan böyle beklerim. İşe yarar. on saniye geçmedi mi? Bence geçti on saniye. Program niye çalışmıyor? Ha, şimdi başladı spam bot. Bir saçmalık olmuş ama. Ha. Neyse. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Benden bu kadar bugünlük. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.